Çok çok büyük bir nimet hem de. Çünkü hep yediğimiz, içtiğimiz, kazandığımız bu suya bağlı. Hayatımız da suya bağlı bizim. Çevre köylerinden de geliyor, Konya'dan da geliyorlar. Yani daha bilmediğim yerlerden de gelenler var. Çadır atıyorlar yukarılara filan. Yatıyorlar burada, sabahlıyorlar. Piknik yapıyorlar, sporcular geliyor, eğleniyor bir iki gün. Kamp yapıyorlar. İşte bu aralarda böyle bu suyumuz da devamlı, hani bu seneki yılda su kuraklık olduğu için hafif suda biraz eselme var. Hatırladığımız zaman bu 21 şey falan doluyordu metre yukarıya kadar doluyordu barajımız. Ha, yavaş yavaş iselip gidiyor. Bura eskiden çayırlıyordu kurulmadan evveli. Bu şeyin altında kuyular falan var böyle, mal yayıltırdı. Küçükken mal güderdik buralarda. Ondan sonra işte buraya bir baraj sebep oldu arkadaşın birisi. Onun şeyiyle beraber bu barajımız şimdilik işte 30-40 senedir hizmet ediyor milletimize.
Kuraklığın etkisi var çünkü o dağlarda hep kar olurdu. Bu karın suyuyla daha bu zamana kadar su hemen hemen daha 3-5 metrede bu yanda olurdu yani şimdiye kadar. Ama kuraklık olunca beraber bu sene suyumuz erken salındı. Bir de yoncaya salınıyor, mısıra salınıyor, pancara salınıyor, avarlara salınıyor. Yani bayağı da hani geniş arazisi var yani Gökçehüyük'ün.
Baraj suyuyla bahçeler sulanıyor. Aşağıda tarlalar sulanıyor. Koyun, kuzu, geçi neyse buradan içiyor. Yani bunlardan faydalanıyoruz yani. Balık tutuyoruz.